Bu paylaşımlarımızın altına işte kendisine iyi geldiğini ifade eden ilaçlar falan paylaşılıyorlar. Bizim buna müsaade etmemiz mümkün değil. Arkadaşlara bunu mutlaka söylüyoruz, rica ediyoruz. Hemen böyle bir şeyle karşılaşırsanız, fark ederseniz kaldırın diye. Bakın, her işi uzmanına e, sormak ve bunun üzerinden ilerlemek gerekir. Size iyi gelen bir başkasına zararlı gelebilir. Hekimlerimiz bu aşamaya gelmeden önce mutlak suretle bir takım tahliller istiyorlar. Ya da öngörülerine göre, geçmiş tecrübelerine, hatta geçmiş binlerce tecrübelerine göre ilaç mutlaka önermektedir. Dolayısıyla size iyi gelen bir başkasına zarar verebilir, istenmeyen, istenmeyen sonuçlarla karşılaşılabilir. Dolayısıyla bu da sizin omuzlarınızda yük olur. Yani size ağırlık yapar. Bu da size olumsuz yönde yansır. Lütfen rica ediyorum. Sıkıntısı olan o alanın uzmanına gitsin. Hep söylüyoruz ya, muhakkak surette şikayetinize bağlı hekimlere gidin diye. Tavsiyeyle ilaç kullanmayınız efendim. Bu şakası olan bir durum değil. Asla da desteklemeyeceğimiz bir durumdur.